Saygıdeğer başkanım, saygıdeğer milletvekilleri. Sağlık Bakanlığımızın iki bin yirmi beş yılı bütçe teklifiyle iki bin yirmi üç yılı kesin hesabının görüşülmesi için huzurlarınızda bulunuyorum. Türkiye'nin büyük sağlık ailesini temsilen hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün biz burada bütçe görüşlerimizi, görüşmelerimizi gerçekleştirirken vazifeleri başında sağlık hizmeti sunan Ardahan Posof'ta aile hekimliği biriminde görevli hekimlerimizi selamlıyorum. Çanakkale'de, Gelibolu'da Sağlıklı Hayat Merkezi'ndeki diyetisyenlerimizi selamlıyorum. Hakkari Çukurca'da Toplum Sağlığı Merkezi'nde fedakarca görev yapan sağlık çalışanlarımızı selamlıyorum. Kahramanmaraş Andırın'da yüz on ikide ilk ve acil yardım tıp teknisyenlerimizi selamlıyorum. Zonguldak Ereğli'de ağız ve diş sağlığı merkezimizdeki diş hekimlerimizi selamlıyorum. Aydın Devlet Hastanesi'ndeki nöbet tutan hemşire ve ebelerimizi selamlıyorum. Çam Sakura'da beyin ameliyatı yapan, Malatya'da organ nakli gerçekleştiren hocalarımızı selamlıyorum. Kırşehir'de vatandaşlarımızın tedavileri için gerekli ilaçlara ulaşmasını sağlayan eczacılarımızı selamlıyorum. Sağlık ailemizin güçlenmesi için üniversitelerimizde, eğitim araştırma hastanelerimizde ders veren, sağlığın bilimini öğretmek için çalışmalar yürüten akademisyenlerimizi selamlıyorum. Türkiye'nin ilaç ve tıbbi cihazda kendisine yetebilmesi için gece gündüz demeden çalışan sağlık sektörümüzün değerli girişimcilerini selamlıyorum. Hülasa yurdumuzun dört bir yanında vatandaşlarımızın sağlığı için fedakarca özveriyle gayret eden bütün sağlık ailemizin her bir ferdini tek tek selamlıyor, canı gönülden teşekkür ediyorum. Değerli başkan, saygıdeğer milletvekilleri, iki bin iki yılından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sağlık sistemimizde büyük bir değişim ve gelişim gerçekleştirdik. AK Parti hükümetleriyle sağlıkta dönüşüm programını hayata geçirdik. Başta asrın felaketi olmak üzere son dönemde yaşadığımız tüm afetlerde ve onun öncesinde küresel kovid on dokuz salgını krizinde dünyaya örnek olduk.
Pandemi döneminde gelişmiş ülkelerde sağlık hizmetleri kesintiye uğradı. Sözde demokrasi ve insan hakları ihraç eden ülkelerin birbirlerinin sağlık malzemelerine el koyacak kadar, yoğun bakım hasta seçecek kadar, yaşlılarını ölüme terk edecek kadar çaresiz kaldıklarına hep beraber şahit olduk. Aynı dönemde biz kesintisiz şekilde tüm vatandaşlarımıza sağlık hizmetimizi sunduk. İhtiyaç sahibi devletle, devletlerine yardım ettik. Kıymetli milletvekilleri, Sağlık Bakanlığı bütçesi kapsamında söz alıp katkı sunan ve eleştiride bulunan milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Ancak bazı eleştirilerde sağlık sistemimizin büyüklüğünü, kapsayıcılığını ve erişilebilirliğini göz ardı eden yaklaşımlar da gördüm. Bakın, ben size sadece bir günümüzü anlatayım. Türkiye'de bir günde iki milyon sekiz yüz bin muayene, on sekiz binden fazla ameliyat, beş yüz binden fazla radyolojik görüntüleme hizmeti gerçekleştiriyoruz. Her gün, her gün üç milyondan fazla vatandaşımıza sağlık hizmeti veriyoruz. Bu sayı böyle ifade edildiği zaman dile kolay. Ancak dünyada altmış ülkenin nüfusu üç milyondan az. Dolayısıyla sağlık hizmeti sunduğumuz vatandaş sayımız bile başlı başına takdir edilmesi gereken bir husustur. Bugün bütün dünyada yaşlanan nüfus, kronik hastalıklar, sağlık personeli eksikliği, sağlık sistemlerinde yetersiz yatırım, Covid sonrası bitkinlik gibi nedenlerle sağlık hizmetlerinin sunumunda ciddi zorluklar yaşanıyor. Avrupa'nın birçok ülkesinde sağlık hizmetine erişmek için, ameliyat olabilmek için aylarca, yıllarca bekleniliyor. Saygıdeğer milletvekilleri, bugün Avrupa'nın ne kadar kötü durumda olduğunu anlatmak için söylemiyorum. Türkiye'nin sağlık hizmetlerinin ne kadar kapsayıcı ve erişilebilir durumda olduğunu anlaşılması için ifade ediyorum. Elbette bizim zaman zaman zorluklarımızla, zorluklarla karşı kaldığımız durumlar oluyor. Ancak hem ülkemizin nüfus büyüklüğü ve günlük sağlık hizmeti kapasitemiz dikkate alındığında dünyada örnek gösterilen bir noktada olduğumuzu ifade etmeye ediyorum.
Değerli Sayın Bakanım, lütfen izin verin. Değerli milletvekilleri, salon genel kurulda büyük bir uğultu var. Büyük bir uğultu var. Lütfen Sayın Bakan'ı dinleyelim. Sizin konuşmalarınızı o dinledi. Siz de ona izin verin. Sayın Bakan, siz genel kurula hitap edin. Millet sizi dinliyor. Buyurun Sayın Bakan.
Sayın Bakan buyurun. Buyurun.
Tüm bu hizmetleri sunarken de kaynaklarımızı son derece verimli ve başarılı şekilde kullanıyoruz. O E C D ve Avrupa Komisyonu raporlarında sağlık harcamalarına göre sağlık hizmetlerinden en üst seviyede memnuniyet elde eden ülke özelliğimizi koruyoruz. Saygıdeğer milletvekilleri, bugün geldiğimiz noktayı ve gelecek hedeflerimizi doğru ifade edebilmek adına iki bin iki yılında hangi noktadaydık, iki bin yirmi dört yılında hangi noktaya ulaştık, neleri başardık, bunu doğru ortaya koymamız gerekir. Öncelikle şunu ifade edeyim. Sağlık ailemiz her geçen gün güçleniyor. iki bin iki yılında toplam üç yüz yetmiş dokuz bin sağlık çalışanımız vardı. Bugün bu sayı bir buçuk milyona ulaştı. Bakanlığımıza bağlı kurumlardaki sağlık çalışan sayısı iki bin iki yılında sadece iki yüz elli yedi bindi. Bugün biz bu sayıyı sekiz yüz yetmiş üç bine çıkardık. doksan iki bin olan hekim sayımız bugün itibariyle iki yüz yirmi iki bin. iki bin iki yılında yüz on dört bin ebe ve hemşireyle hizmet verirken bugün üç yüz yirmi yedi bin ebe ve hemşireyle hizmet vermekteyiz. Hekim hemşire sayımız, artış hızımız Avrupa Birliği ve O E C D ülkelerimizin çok üzerindedir. Değerli milletvekilleri, son yirmi iki yılda sağlık altyapı yatırımlarımıza büyük önem verdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın hayalim dediği sağlıkta Türkiye yüzyılının fiziki şaheserleri olan şehir hastaneleri vizyonunu hayata geçirdik. Hastanelerimizin ortalama yaşı kırk dokuz yıldı. Son yirmi iki senede hastanelerimizin yüzde seksenini yeniledik veya yeniden inşa ettik. Böylece hastaneler, hastanelerimizin ortalama yaşını on üç yıla kadar düşürdük ve düşürmeye de devam ediyoruz. Mevcutta sahip olduğumuz yüz yetmiş iki bin yatak kapasitemizin yüz kırk dört binini AK Parti döneminde yenilenen hastanelerimizle elde ettik. Ayrıca, ayrıca yataklı servislerimizde çok önemli bir dönüşüm gerçekleştirdik. sekiz on hastanın kaldığı, tuvalet banyosu olmayan koğuş sistemini geride bıraktık, tek ve iki kişilik oda sistemine geçtik. Bakınız, detayları sizinle paylaşayım. iki bin iki yılında kamu hastanelerimizde yedi binden az nitelikli yatak vardı. Bugün itibariyle nitelikli yatak sayımız, yani tek ve çift kişilik yatak oranımız tam yirmi kat artarak yüz kırk bir bine geldi.
Kıymetli milletvekilleri, birileri sağlık altyapımıza dair haksız ithamlarda bulunurken ben de sizlere uluslararası bazı kıyaslamalarla gerçekleri aktarmak istiyorum. Bir daha söylüyorum. Ben de sizlere uluslararası kıyaslamalarla bazı gerçekleri anlatmak istiyorum. Erişebilirlik, erişebilirlik sağlık sistemlerindeki en önemli parametrelerden birisidir. Bakın bugün ülkemizde yıllık kişi başına hekim ve müracaat sayımız on bir nokta dörttür. Bu oran Avrupa Birliği'nde altı nokta yedi, O E C D genelinde ise altı nokta dörttür. Yani vatandaşlarımız gelişmiş ülkelerde kişi, ülkelerdeki kişilere göre hekime çok daha kolay ulaşabiliyor. Gelelim diğer bir parametreye. otuz yedi hafta olarak doğan bebekler pre-, prematüre olarak adlandırılır. Dünyada bu şekilde doğan her on bebeğin biri maalesef hayatını kaybediyor. Buna karşılık biz prematüre bebeklerimizin yüzde doksan beş nokta ikisinin hayatta tutmayı başaran, bu bebekleri yaşatabilen sağlık çalışanlarına ve sistemine sahibiz. Yeri gelmişken yoğun bakım yatak kapasitemize değinmek isterim. iki bin iki yılında sadece, sadece sekiz yüz altmış dokuz yoğun bakım yatağımız varken bugün yirmi sekiz kat arttırarak yirmi beş bine çıkarttık. Bugün Avrupa Birliği'nde yüz bin kişiye on dokuz nokta altı yoğun bakım yatağı düşerken ülkemizde bu rakam otuz sekiz nokta dörttür. Bu veriler ülkemizin sağlık altyapısının ne kadar güçlü halde hale geldiğini gösteren en önemli verilerdir. Saygıdeğer milletvekilleri, acil sağlık hizmetlerinde de adeta, adeta çağ atladık. Kara ambulanslarımıza ilaveten envanterimize, envanterimize kazandırdığımız on altı hava aracı ile acil durumlarda vatandaşlarımıza hava ambulans hizmeti vermekteyiz. Sadece iki bin yirmi dört yılında altı buçuk milyon vatandaşımızı ambulanslarımızla, sağlık tesislerimizle taşıdık. Üstelik bütün bu hizmetleri de vatandaşlarımıza ücretsiz halde sunduk.
Türkiye son olarak son yirmi iki yılda sağlığın dijital dönüşümü kapsamında da çok önemli mesafeler kat etti. Devreye aldığımız teknoloji, altyapı, yazılım ve uygulamalar Türkiye'de dijital dönüşümün öncüsü oldu. Bugün sadece e-nabızı yetmiş altı milyondan fazla vatandaşımız aktif olarak kullanıyor. Günlük bir milyon üç yüz bin vatandaşımız M H R S sistemini kullanarak hastanelerimizden randevu alabiliyor. İlaç takip sistemimizde kayıtlı on iki binden fazla ilaç türü bulunuyor. otuz beş buçuk milyar kutu ilacı takip edebiliyoruz. Bakın, gelinen aşamada uluslararası yayınlanan raporları takdirinize sunuyorum. Avrupa Komisyonu'nun iki bin yirmi dört yılında yayınladığı E-Devlet Ölçüsü raporuna göre Avrupa Birliği'nin ortalamasının altmış yedi puan olduğu sağlık kategorisinde Türkiye doksan puanla dördüncü sırada. Nüfus büyüklüğüne göre birinci sırada bulunuyor. Saygıdeğer milletvekilleri, sağlıkta dönüşüm programıyla birlikte Türkiye'nin sağlık hizmetlerinde geldiği noktayı ve sağlık, sağlık sahip olduğu kapasiteyi bu şekilde ortaya koymuş olduk. Peki bununla yetinecek miyiz? Elbette hayır. Cumhur İttifakımızdan aldığımız güçle milletimize olan sorumluluklarımızı en iyi şekilde yerine getirebilmek için çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği şekilde koruyan, geliştiren ve üreten sağlık modeliyle Sağlıklı Türkiye Yüzyılı programını hayata geçiriyoruz. Peki bu başlattığımız yeni dönemin temel başlıkları ve hedefleri nelerdir? Vaktim el verdiğince onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle üreten sağlık modelimize başlayacağız. Yeni dönemde ülkemizin büyümesine ve kalkınmasına katkı sunacak, marka ve katma değer oluşturacak üreten sağlık modelini devreye alıyoruz. Milli sağlık teknoloji hamlemizin lokomotifi olacak yeni TÜSOP vizyonumuzla fikirden ürüne giden bir ekosistem inşa ediyoruz. Değerli milletvekilleri, Bakın, buraya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Üreten sağlık modelimiz, ülkemizin sağlık alanında yeterliliğini ve sürdürülebilirliğini en üst seviyeye taşıyacağımız, kendi ihtiyaçlarımızı karşıladığımız gibi dünyaya teknoloji ve ürün ihracı yapabileceğimiz çok büyük bir adımdır. Bunu yaparken ülkemizin yetişmiş insan gücüne, akademisyenlerimize, hocalarımıza, sanayicilerimizin üretim kapasitesi ve girişimciliğine, devletimizin ve bakanlığımızın sağlık olduğu kabiliyetlere, kabiliyetlere ve tecrübeye sonuna kadar güveniyoruz. Ve bakan Ar-Ge ve üretim süreçlerini planlıyor, bilgi, deneyim ve finansal destek veriyoruz. Bu amaçla ilk önemli adımı Etlik, Bilkent, Çamsakır'dan başlamak üzere şehir hastanelerinde teknoloji transfer ofisleri kuruyoruz. Bu sayede başta hekimlerimiz olmak üzere uygulamanın içerisinde olan ve ihtiyaçları en iyi bilen sağlık çalışanlarımızı sürece dahil ediyoruz. Bundan böyle bir fikirle kapımızı çalan her sağlık çalışanımıza patentten hukuki yardıma, Ar-Ge'den finansal desteğe kadar her türlü katkıyı sunacağız. Onları sanayicilerle de üreticilerle de biz ulaştıracağız. Artık sanayicinin kapımızı çalmasını beklemiyoruz. Biz gidip ziyaret ediyoruz. Üretim, üretim kapasitelerini yerinde görüyor, hangi adımları birlikte atabiliriz onu planlıyoruz. Kıymetli, kıymetli milletvekillerimiz. Burada, burada önemli bir çalışma daha yürütüyoruz. Ülkemizin halen ithal etmek durumunda kaldığı tıbbi cihaz ve ilaçlardan en yüksek miktarda ve en yüksek bedellerde temin ettiğimiz ürünleri tek tek çalıştık. Buradaki hedefimiz doğru eşleştirmelerle üniversite, sanayici ve TÜSEB buluşmasını bir an önce sağlayarak dışa bağımlılığımızı minimize etmektir. Tanı ve teşhis ürünleri, tıbbi cihaz ile aşı ve ilaç geliştirme projelerini destekliyoruz. Bu kapsamda vermiş olduğumuz Ar-Ge desteğini iki bin yirmi beş yılında iki katına çıkarıyoruz. Nadir hastalıkların tanısında büyük önem taşıyan genom merkezimizde örneklem sayımızı son iki ayda üç katından fazla arttırdık. Böylelikle tanısı konulmayan nadir genetik hastalıkların tanısını koyabilir hale getirdik. Türkiye Ulusal Genom Projesi kapsamında Ülkemizde kanser ve nadir hastalıklar başta, başta olmak üzere gen tedavilerine erişim, yeni tedavi yöntemleri geliştirme ve nitelikli insan kaynağı konularında birleştirici bir sistem geliştiriyoruz. Yani sahip olduğumuz büyük sağlık verimizi bilim dünyamızla paylaşıyoruz. Böylelikle bu verilerin sağlık teknolojilerinin ve yeni ürünlerin gelişmesine hizmet etmesini ve uluslararası rekabette yerli bilişim sektörümüzün etkin güç haline gelmesini amaçlıyoruz. Saygıdeğer milletvekilleri, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ifade etmiştim. Biz Sağlık Bakanlığı'yız. Hastalık Bakanlığı değil. Vatandaşlarımızın hastalanmadan sağlıklı kalmaları için çalışıyoruz. Bakanlığımız elbette tedavi edici sağlık hizmeti sunuyor. Ancak biz önceliğimizin koruyucu sağlık hizmeti olması gerektiğine inanıyoruz. Vatandaşımızın sağlığa eriştiği ilk kapının aile hekimleri olmasını istiyoruz. Bu nedenle sağlık sistemi içerisinde aile hekimliğinin daha işlevsel hale getirilmesi için çalışıyoruz. Yeni yönetmelikle hedeflediğimiz de tam olarak budur. Peki bu yeni yönetmeliğe neden ihtiyaç duyduk? İstedik ki aile hekimiyle sağlık sorumluluğunu taşıdığı nüfus arasındaki bağ daha da kuvvetlensin. Vatandaşlarımız aile hekimini tanısın, aile hekimlerimiz hizmet ettiği komşuları tanısın. İstedik ki vatandaşlarımız sağlığı hastalanmadan korunsun. Alacağımız önleyici ve koruyucu tedbirlerle halk sağlığı muhafaza edilsin. İstedik ki vatandaşımız doğru yerde, doğru zamanda etkin tedavi alarak şifa bulsun. İstedik ki kronik rahatsızlıkları bulunan vatandaşlarımızın hastalıkları etkin bir şekilde takip edilsin. İstedik ki küresel sağlık sorunu haline dönüşmüş antibiyotik direncini ülkemize en az, en aza indirelim, mümkünse ortadan kaldıralım. İstedik ki aile hekimliğiyle hastaneler arasında kuvvetli bir, bir bağ ve entegrasyon kurulsun. Aile hekimimiz sadece vatandaşımızın kendisine geldiğinde değil, onun hastanedeki tedavi süreçleriyle ilgili de etkin bir rol alsın. Tüm bunları hayata geçirirken aile hekimlerimizin mevcuttaki haklarından hiçbir şekilde geriye gidiş olmasın. Onları motive edecek ilave teş- teşvik mekanizmaları yürürlükte olsun. İşte otuz Ekim iki bin yirmi dörtteki tarihli yeni aile hekimi yönetmeliğimiz ile de yönetmenimiz ile de tam olarak bunu hedefledik. Bakmayın siz birilerinin aile hekimi bundan sonra ilaç yazamayacak, vatandaş hastaneye giderse aile hekiminin maaşı, maaşı kesilecek gibi yalan yanlış iddialarına.
Bir kere şunu açıkça ifade ediyorum. Biz görevini, sorumluluklarını yerine getiren aile hekimlerinin mevcutta sahip olduğu maaş ve teşvik ödemelerinde hiçbir surette kesintiye gitmedik ve de gitmeyeceğiz. Tam aksine yeni ilave teşvik mekanizmaları getirdik. Aile hekimlerimize verdiğimiz teşvik ödemelerini üç kat arttırdık. on dört bin sekiz yüz T L'den kırk dört bin altı yüz T L'ye çıkarttık. Elbette bu yeni teşvikle teşvikleri getirirken bunları belirli kriterlere bağladık. Aile hekimlerimiz ve vatandaşlarımız için son derece samimi ve yapıcı bir tutumla çıkarttığımız bu yönetmeliğin sahadaki uygulamasını da aynı hassasiyetle takip edeceğimizi bilmenizi isterim. Birinci basamak sağlık hizmetlerimizi güçlendirmeye devam edeceğiz. Buradan vatandaşlarımıza ve sağlık ailemize yeni bir müjde vermek istiyorum. iki bin yirmi beş yılında bin yeni aile sağlığı merkezi açacağız. Mahalle kültürünü yaşatacak ve kurumsal kimliği yansıtacak çok güzel aile sağlığı merkezleri projeleri hazırladık. Yeni yılla birlikte bunları hızla inşa edeceğiz. Halen ülke genelinde iki yüz altmış dokuz sağlıklı hayat merkezimiz var. Bu merkezlerimizde beslenme danışmanlığından, kanser taramalarına, sigara bırakma polikliniklerinden, çocuk ve ergen sağlığına kadar on altı farklı alanda hizmet veriyoruz. Önümüzdeki dönemde yüz adet sağlıklı hayat merkezini daha hizmet almayı hedefliyoruz. Kıymetli milletvekilleri.
Sayın, Sayın Memişoğlu lütfen tamamlayın. Sayın Memişoğlu lütfen tamamlayın.
Sayın Bakanım, yalnız beni çok kestiler. Birkaç dakika daha fazla verin.
Efendim süreler, süreler sabit, ona göre siz buyurun.
Peki. Değerli milletvekilleri, bakanlık olarak sağlık sektörünü birinci
Sayın Bakan, süreniz bitmek üzere.
Yeri gelmişken, yeri gelmişken yeni doğan konusuna da kısaca değinmek istiyorum. Biliyorsunuz, konuyu tüm planlı, tüm ayrıntılarıyla Plan ve Bütçe Komisyonu'nda açıklamıştım. Öncelikle bir kez daha vurgulayacağım. Bu insanlıktan nasibini almamışlar çetesi.
Peki Sayın Bakan, bir dakika son kez uzatıyorum. Buyurun. Sayın Bakan buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun siz hitap edin, buyurun. Açalım. Sayın Bakan buyurun.
Bu insanlıktan nasibini almamışlar çetesi bizim gayretimizle Sağlık Müdürlüğü, Emniyet Teşkilatı ve yargı mercileri arasında koordineli bir çalışmayla çökertildi. Denetimlerimizde sıra dışılığı fark eden CİMER itibariyle da, CİMER ihbarıyla daha somut bir hale alınca konuyu adli bir operasyon dönüştüren biziz. Bakın, bu kadar teknik takibi yapan bu devletin savcıları, bu devletin emniyet mensupları, bu denetimi gerçekleştiren bu devletin sağlık personelleri. Bakmayın, bakmayın siz bugün birilerinin operasyon yapıldıktan altı ay sonra ortaya çıkıp iddianamenin aleniyet kazanması üzerinden iki ay geçtikten sonra tüm tape kayıtları ve dijital materyallerden elde ettikleri bulgular kamuoyuna yansıdıktan sonra sanki konuyu kendileri ortaya çıkarmış gibi sözde kalktı kahramanlık yapanlara. Madem ellerin,
Evet Sayın Bakan, lütfen tamamlayın. Tamam. Sayın Bakan siz buyurun. Siz hitap edin, buyurun, buyurun.
madem ellerinde, madem ellerinde bilgi belge vardı, iddianame yayınlanana kadar akılları neredeydi? Bu bilgileri neden kendilerine sakladılar? Neden savcılara, yetkili makamlarına vermediler? Bir kere daha altını çizelim. Hekimliğin temel misyonu hayatı korumaktır. Meslek ahlakı ve vicdandan zerre taviz vermeyen bir hekimin ölümlere seyirci kalması mümkün değildir. Bu insanlıktan nasibini almamışlar çetesine bakarak tüm sağlık sistemini ve çalışanlarını töhmet altına bırakmak vicdansızlık değil midir? Soruyorum sizlere, bir buçuk milyon sağlık çalışanının bulunduğu bir ülkede üç beş vicdansızın, hırsızın, uğursuzun yüzünden, yüzünden hasta hekim arasındaki güven ilişkisine zarar verilmesi
Sayın Bakan, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.